Gezelim. İkinci bölümü beraberiz. En son sesi bir kısacağım. En son bir şey yapmıştık. Savaşı bitirmiştik. Ben bir açtım. Buradan başlattı beni. Ben de aslında şöyle bir şey düşündüm. Dedim ki şöyle alıp bıraksam. Ama şurayı da almak istiyorum açıkçası yani. Ama ne gerek var yani. Bakıyorum abi, diyorum ki şöyle alsam. Hiç koalisyona girmesek. Yok lan, böyle almıyorum. Şöyle alsam. Zaten biz aslında Osmanlı savaşı ben bu koalisyonu bitiririm ya, sıkıntı yok. Şu iki toprağı alacağım buradan. Şunu da kapat. War Rap'ini de ver. Şöyle gönder bunu. Şimdi abi. Sen gel. Sen gel. Evet. Sen git gel. Şurayı ver. Burayı, aha çok güzel. Altın madenini aldım. Gönderdim. Arkadaşlar biliyorum hani bir tık bozdum sınırları vesaire ama buradaki altın madeni bayağı önemli. Bu altın madenini almak bize çok yaradı. Gerçekten aşırı işe yaradı. Şimdi bunu bastım. Ama ne olduğunu da okumadım. Şöyle bir koruyalım. Arkadaşlar bize aşırı büyük bir koalisyon kurulacak. Biz bu koalisyon kurulur kurulmaz Osmanlı'ya saldıracağız. Koalisyonu da oradan def edeceğiz. Şimdi şuraya ben gelmişken bir hemen 3 tane şöyle basayım. Tamam. Bunu yani şu anda bayağı kötü bir durumdayız. Zor bir durumdayız. Yani Macar'ı da anlıyorum. Bana üzgün bir durumda. Hani Macar'ı da anlıyorum. Bana kızgın. Ama eğer ben bunların hepsi koalisyona girecek, ben bunu biliyorum. Ama eğer ben Osmanlı'yı döversem ya da 5 yıl falan ara verirsem zaten koalisyondan çıkacak. Şunu da aldık. Aslında geç alabilirdim ya. Montajı şey falan. Neyse buna bir attık abi pro. Şimdi ne yapacağız? Bunda hair'ımız var değil mi? Hair'ımız var değil mi? Bunda aslında hair'ımızı başa geçirmek için, evet, buna hair'ımızı başa geçirmek için bir curry favor yapabiliriz. Şöyle. Onun dışında bekleyeceğiz. Gerçekten bekleyeceğiz. Ordu bekleyeceğiz biraz. Borç ödeyebiliriz bir de.
Şöyle bir orduyu kapat. Yani gördüğünüz gibi Avrupa koalisyonu var bana karşı. Bu Avrupa koalisyonunu görebiliyorum. Ama yapacak neyim var abi? Yani söyleyin bana ne yapabilirim? Hiçbir şey. Bu koalisyon bana savaş ilan etmezse, bu koalisyon bana savaş ilan etmezse ki sadece Heçere, yani Heçere koalisyonu bu. Aslında bunların bana savaş ilan edecek insanları direkt ele alsam yani koalisyona girmezlerdi. Şu ikisinde hiçbir işe yaramaz. Ha bunu ben öldüreceğim ya. Keseceğim. Birazcık bizim yatmamız lazım. Bir 5 sene falan. O süre zarfında şimdi şunu da bitirdik. Borcu buradan kapattık. Tamam. Şimdi biz birazcık yatacağız. Macar'ı büyüteceğiz, besleyeceğiz. Manpower dolduracağız. Şimdi Macar, senin benimle ilişkini arttırman lazım. Şimdi bizim şu Bohemia'dan şunu ben bir disable yapacağım da. Oğlum herkes bize şey girdi ya. Arkadaşlar bunlar girer de bize savaş ilan bence edemezler. Neden ilan edemezler? Biz yatacağız arkadaşlar. Biz ordumuzu falan güçlendireceğiz. Şimdi şu gelsin bir. Bu da 4-1. Bu da bir gelsin. Şimdi biz bir tane şey basacağız. Oo, ordu kapasitemiz full. Tamam. O zaman bunu açacağız ki içi dolsun. İçi dolsun. Bunun bir içi dolması lazım. Bunu hızlı bir ilişki geliştireceğiz. Bunun zaten kralımız genç. Öleceğini tahmin etmiyorum. Yani öleceğini düşünüyorum. Bunu aneksleriz. Yani işte bu kendi iç meselelerimize ilgileniriz bu bölümde. Mazovya'yı anekslerim. Burada savaş çıkacak. O savaştan faydalanırım. Prestijim var ama Kuyavya nere? Tamam abi, inovasyon çok önemli.
Keremcim.
Yani arkadaşlar orada isyan çıkacağını biliyordum ama yapacak bir şeyim yok. Daha fazla şey alınabilir. Şu bir korlamalar yapılsın da. Time of need. Mazovya diyor. Yardım gönderecekmişiz. Money gönderemem. Admin olabilir. Diplomatik. Military gönderelim. Şimdi şu da gelsin buraya. Yani arkadaşlar burada bir şaka, bu ne? Sen benim şeyim misin abi? Tamam. Ne oldu oğlum burada? Hemen bir operasyon yapalım. Ne operasyon yapacağım? Crownland'da operasyon yapacağım. Tamam. Tamam. Bunu da aldık. %17'ye kadar çıktık yeniden. Biliyorum çok az şeyimiz var buradan. O yüzden bunu alabilirim aslında. Prestige'e ihtiyacım var. Borç alacağım. Bu borcu alıp şuradan %4'ü kapayacağım ki rahat edelim. Ben de öyle diyeyim. Heh, tamam. Şimdi kâra geçtik. Şimdi bunu yapacağız. Kötü oldu ya. Çok düştük abi biz. Bunu kurtarmamız lazım. Free Enterprise alınabilir. Evet, şimdi ordu bir de olsun rahatlayacağız zaten. Ya baksana 9-11 diyor. Mazovya. Gel. Gel seni almak isteyeceğim. Tamam. Bu inheritle de şeyi iyi oldu. Şimdi benim bununla ilişkilerimi de geliştirmem lazım. Burada kendi hair'ımı koymam lazım. Oğlum var ya, efsane olacak. Şimdi burada bir tane fazla bir Brandenburg alaylığını ben çıkarmayacağım. Çünkü Brandenburg da normalde ben şimdi yapan şu anda dalamazlar ama. Benden mi öldü lan? Kim öldü oğlum? Çocuk mucuk öldüyse sıkıntı yok. Bu eleman ölmesin de. Ha, bu ölmüş. Tamam ama bunun bizim ilişkilerimizi geliştirmemiz lazım. Gelişmiyor ya. Çok yavaş.
Bir borcunu ödeyelim elemanı. Zaten sen bana para vermiyorsun şu anda. Şeyden sinirli bana. Operasyonlardan dolayı. Şimdi admin teknolojide onu istiyor. Stability istiyor. Bir de Varşova, Danzig falan filan. Tam buraya yapacağız işte. Bitti mi artık şey? Tamam. Tamam. Army'yi kapatabilirim. Bizde ne hep bu kadar para gidiyor? Fort'a çok para geliyor. Ha. Ha. Fort'a ödeme abi. Fort'u kapa. Tamam baba, Fort'u kapadım. İsyanlarla çıkacaksın, onu ben bastırırım şahsen. Kolorosberg. Tamam, bunu bastırırım. Hadi işte. Buraya açalım o zaman. Buraya açalım. Şu atlara çok para gidiyor ya. Şu atları oradan çıkarmak istiyorum. Gel bakalım. Bununla ilişkileri nasıl düzelteceğiz ya? Bu ne? Neymiş abi? Nilesha. Ha, Kujava'yı yanlış anlamayayım da. Yani Niefsa Privileges. Buraya gelecekmiş. Seviye Cost Modifier eksi 20. Hocam tamam ya. Tamam. Kötü bir şey değil çünkü hani. Ben senin gibi oyna. Tamam kardeşim, para al, toprak satıyorum. Tamam, toprak sattım. Yeter ki adam ol ya. Toprağını sattım ya.
Yapar ki adam abi. Ya şaka yapıyorum. Oğlum benim ordum o kadar güçsüz değil. Şunu bir düzelt de. Tamam. Şömünler. Bir ay sonra verebiliriz. Bu arada biraz toparladık ya hepsini ama şu ordu toprak satma işi hiç, hiç hoş olmadı ya. Hiç hoş olmadı o toprak satma işi. Yani dediğim gibi kendi sorunlarıma odaklanacağım diye ya odaklanamadık da ona abi. Macar geleceğim ya buraya. Macar benim düşmanım sanırım. Macar benim düşmanım değil ama Macar benim dostum. Abi Osmanlı ne ara Golden Era açtı ya? Osmanlı ne ara Golden Era açtı abi ya? Şimdi biz ne yapacağız buna? Bunu aç yani, yapacak bir şey yok. Bunu bir kapa sen. Bunu bir kapa. Şunları bir buraya getir de. Şimdi buna birazcık yani kanka sen de beni vur deyince öldürme arkadaş. Vur deyince öldürüyor hemen. Rönesans aldık mı biz? Rönesans'ı Venezia'da çıkmış. Alacağız. Zamanla alacağız. Şimdi buradan Monthly Gold. Buraya biz şey versek Local Production'dan bunu vereceğiz. Bunu vereceğiz. Zaman geldiğinde vereceğiz. Tamam. Çok iyi oldu. İşte bu.
Ya bu adamla ben opinion geliştiremiyorum. Tamam. Ya pek istediğim bir şey olmadı aslında ama şuraya basacaktım. Papal Influence gelsin. Prestige verilebilir. Ha, şuradan Prestige'e düşüreceğim burada. Prestige'e düşüremiyor muyum? Kötü. Kötü. Yani bu adam neden bana para... Ha, bunlar para vermiyor değil mi? Hocam şimdi bak. Bu fena değilmiş biliyor musun? Tex. 1476'ya kadar. Benim buna gitmem lazım. Bunları toparladık. Yeniden bir orduyu kapatabilirim. Şu atların içinden bir tane indir. Tamam. Şimdi orduyu kapatacağım. Nereden geliyormuş? Ya bunun için orduyu açmamız lazım. 90 çıkarsa ben orduyu açarım zaten. Şurayı da şöyle bir development cost aslında düşünmemiz lazım. Geç kaldık. Rönesans'ı nereden şey yapacağız? Rönesans'ı nereden şey yapacağız? Burada daha fazla olması lazım normalde. Buraya development basabiliriz. Buraya development basabiliriz. Nerede development cost? Evet bakın. Arkadaşlar dediğim gibi böyle şu anda savaş yok. Yapacağımız şey oturacağız. Yavaş yavaş gelişeceğiz. Çok hızlı bir büyüme yaptık çünkü. Çok hızlı bir büyüme yaptık. Şimdisinde yavaş yavaş kendimizi göstereceğiz. Yavaş yavaş. Bundan zaten biz doğal sınırlarımızı normal tarihsel doğal sınırlarımıza ulaştık. Evet durmayacağız ama ben ilk defa oynadığım için daha böyle yavaş gitmek istiyorum. Bakın ulaştığımız sınırlar bu. Daha şimdi Danzig'i de birazdan alacağım. Az kaldı. Şimdi ben buraya Ottoman'ı alırım. Herkes akıllı olsun. Ama Osmanlı bana şu anda savaş açsa var yapacak hiçbir şey yok. Ama bunda bayağı bir ilişkimi düzelttim.
Gift neft atsak, tavlasak %6 aslında çok ya. Yani şu anda atamam. Çünkü borcu değilim. Şimdi bundan sonra biliyorum hani basmak pek akıl kârı değil. Ama şunu bir embrace de yapmam lazım. 1459 diyor. Şimdi Varşova'da güzel bir geliştirme yapıyoruz. Evet. Bunu ben bir annex istiyorum. Annex vasal diyelim. Kapat. Bunlar da koalisyona girecektir büyük ihtimalle. Ama dediğim gibi biz şu anda beklemede olduğumuz için bunlar koalisyondan büyük ihtimalle çıkacak. Ya saldıracaklar ya çıkacaklar. Nitra diyor. Nitra nerede çıkacak? Trabzon'ca. Kaçlık bir çıkış var? 8'lik. 4 ile 9'u getir. Yani korkutuyor. Gidişat korkutuyor. Ama korkulacak da bir şey yok abi. Biz Polonya'yız. Herkes ateist. 600 Polonya. Tamam. Tamam. Non-tributary state diyor. Buraları event'le alabiliriz diyor. Event'le alabilirim aslında gerçekten. Tabii ki de. Tabii ki de bunu alacağım. Bunu nasıl alacağımı birazcık bekleyeceğim. Kaç ay bekletebilirim? Hocam bunu alacağız. Borç çek abi, borç. Borç da çekemiyoruz. Borç çekip orada Rönesans onaylatmam lazım. Tamam, Macar'la bu arada artık ilişkimiz iyi bir oldu. Gerçekten bu güzel oldu. Yani hocam şimdi ben buradan borç almak istemiyorum da. Bana bir seçenek sunuyorsun ya. Aa, yok la, seçeneği buldum. Gel. Gel. Tamam. Çok güzel oldu. Çok güzel. Şimdi keza bu odanı da ben alabilirim. Sınırlarıma katabilirim. Katayım hatta. Hani bu süreçte dediğim gibi böyle operasyonlar gideceğim. Hocam burayı bir tamam. Şimdi Embrace'in kaç bin dolar? 300. 300.
Şöyle bir şey yapacağım. Bunu aldım buradan. %1'i kapattım. Buradan geldim Burgers'tan. Indebted aldım. Bunu Embracing yaptım. Bu %4'ü kapatalım. Tamam. Şimdi Rönesans'ı açtık beyler. Rönesans çok iyi oldu. Ama bizim bu Rönesans görevleri yok muydu ya? Polish Rönesans. Ha, income diyor. Income lazım bize. Income'ı nereden düzelteceğiz? Bu niye öyle? Ha. O income'ı zamanını düzelteceğiz beyler. Burgundy, Milan, Cyprus. Milan nerede ya? Oğlum Milan da büyük bir devlet. Bunlar zamanla bana karşı düzelecektir ya. Yumuşayacaktır abi, yumuşayacaktır. Ben Macar'dan bir çekelim. Bunu da döveriz abi. Biz. Yani Macar zamanla mecburen adapte olacak. Evet, ikinci reformu alalım. Şimdi Manpower. Fort Maintenance, National Tax Modifier çok güzel bakıyor ama yani ben Manpower alacağım, geçeceğim ya. Hocam şimdi bizim sağdan soldan para lazım bize. Tamam. Şimdi Rönesans aldığımıza göre bunları hemen gidebiliriz. Teknolojileri. Şu sorun çözülecek zaten biz bunu anekslediğimizde. Anekslediğimizde çözülecek. Peki biz şunu elinin üstüne çıkarmamız lazım bu arada acilen. Enterprise'ı alalım. Şimdi ben Mazovya'dan bir toprak alsam, Seize Land yapsam, Varşova'da. Şimdi şuralardan birini alsam. Şunu alalım. Evet. Hızlısından annekslemek istediğim için böyle bir taktik yapıyorum. Zaten buraya ben kendim korlarım. Keşke almasaydım onu. Yani kafa çalışmıyor. Buraya verilebilir.
Buraya vereceğim. Honta özel bir şeyimiz var. Truce expired dedi. Şimdi ben buna dalsam. Şimdi bana koalisyona girecek, orası belli. Yok abi. Biz oturuyoruz. Kendimize bakıyoruz. Aristocratic Group. Influence diyor. Şaktal Influence var burada. Yapacak bir şey yok. Evet şimdi. Hocam çıkar orduyu. Yani bugün hak gündür. Yallah yallah gündür abicim, gir. Gir. Getir abi. Kanka Denmark falan filan ayıp olmuyor mu ya? Ha yok, bir tek totem var sana. Ha Denmark'la mı bizden? Tamam. Şimdi şurada bir döveceğiz bunu. Tamam. Çünkü bu bize puppet gelecek. Ben o yüzden bunun tamamını şey yapmak istiyorum. İşgal etmek istiyorum. Bize puppet düşecek. Tamamını işgal etmek istiyorum. Improve relations diyorum. Evet. Bunu da şey yapmışız. Royal Marriage yapalım. Onun dışında artık şöyle. Evet. Yani vatan güzel gidiyor. Ama biz böyle şeyleri hiç sevmeyiz. Spy Network'e de işimiz yok. Biz kendi halimize akan bir kuluz. Seize yapacağız. Stability bize lazım. Evet, şimdi Papacy'den ne alınabilir? Güzel bir influence bir şeyler var. Ya ben stability almayacağım. Diplomatic annexation cost alınabilir. Text de alınabilir. Bunu alacağım. Influence nasıl? Hocam ben bunu şey yapmadık mı ya? Bunun ben debuff'ını çekmedim mi lan burada? Şunu almadım mı? Neyse ben bunu bir alayım da. Bunu da kullanacağız artık, yapacak bir şey yok.
Burada bana karşı bir sapıtan bir devlet var mı? Yok, tamam. Güzel. Macar abicim ben daha sana ne yapayım ya kardeş? Hani benden ne istedik de sana vermedim. Söyle bana lan, bir tane şey söyle. Bunu almak isteyeceğiz. Evet, şu anda üçlü bir şekilde duralım. Oğlum bu niye artıyor lan? Macar bu arada harbiden ayıp ediyor. Ya Macar'a daha ne yapabilirim? Ben daha Macar'a ne yapabilirim yani? Söylesin Macar, ben yapayım yani kanka. Aklın hiçbir gereği yok. Ha, tamam düşüyor. Ben dediğim gibi ben seninle ilişkilerini geliştirmek istiyorum ama sen diyorsun abi yok. Seninle ilişkin kötü olacak bak. Çocuk adam o. Çocuk adam. Çocuk adam böyle olma. Lan sen gerizekalı mısın? Arkadaşlar ben şurada bir oyunu kapatayım hemen. Bir geri dönelim buradan. Çünkü ben burayı tam annex attırabilirdim öyle. Ondan sonra ikinci bölümde burada bitsin. Birazcık dinlendik. Biliyorum hiçbir şey yapmadık ama buraya alacağım işte. Buraya alacağım falan filan. Burayı vereceğim. Ondan sonra görüşürüz.